Sıkılıyorlardır benden ama yapacak bir şey yok artık. Hep beraber sıkıla mıkıla. Bugün hava güzel diye çıkardım dışarı. Şu kızarmıyor nedense. Kızardım. Evet, videoyu burada bitireyim ben. Bizim buralarda yaprak attım oldu. Bebekten ürettim filan olmuyor maalesef. Burası bizim kuru ayaz. Daha attığım hiçbir yaprak olmadı desem yeri var. 30 tane attıysam belki bir tane olmuştur. O da şekilsiz şemalsiz böyle. Bin bir surat gitmiş. Merhaba arkadaşlar, İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle size Amaryllis zambağımla merhaba demek istedim. Bunları ben Bauhaus'tan 1-2 ay kadar oldu, 2 ay kadar oldu. Almıştım böyle 80 TL'ye. Bir tanesi böyle beyaz çıktı. Şu pembe şeyini kırıldı bunun. Onun da tomurcuğu vardı, kırıldı arkadaşlar. Şunu da kırmızı diye aldım. İnşallah kırmızı çıkar. Açınca hep birlikte göreceğiz bakalım. Böyle 4 tane çiçek verdi. Burada da böyle atlas türü yine. Yılan neydi o?
Sıçan kuyruğu gibi böyle değişik bir atlas türü. Arkadaşlar şu yaprak temizleyici unlu bite iyi geliyor. Yani çok fazla farklı bir şeyler aramanıza çok gerek yok. Şunlar da böyle tomurcuktalar. Burada da böyle bir ayrı sukulentim var. Şurada dikenler taçlarım duruyor hala. Şurada da sukulentlerim var. Şöyle bir kamerayı gezdireyim. Tomurcukta, hatta çiçeğini açmış, bir saniye. Şöyle yakından alayım. Bakın böyle tomurcuklu da açmış çiçeğini. Şurada perle var. Şurada da şöyle bir kıvırcık var. Göstereyim. Böyle. Almadım deyip bu perleden birkaç tane almışım hep. Burada da yine Özcan Çiçekçilik'ten aldığım böyle yelpaze şeklinde begonyam var. Aynı yelpaze gibi yaprakları böyle. Bu da burayı sevdi televizyonun yanına. Bir oturma mutfağa götürdüm, sevmedi. Misafir odasına götürdüm, sevmedi. Burasını böyle sevdi sevgili arkadaşlar. Burada da Sansevieria kılıç. O da tomurcukta böyle çiçeğini açacak. Nihayet bir türlü edinemediğim ıtırımı, o da burasını çok sevdi. Camın yanı. Burada da böyle sukulentlerim var. Şu da Ayfer Hanım'ın hediyesi. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Rüzgar yerde alıyor, gökte savuruyor. Camları istediğin kadar sil, gene aynı. Merhaba arkadaşlar. Dün bir video hazırladım. Telefon yazılım güncellemesi yaptı. Nasıl olduysa değişti şeyleri, ayarları. Kaydetmemiş videomu. Çektiklerime ilaveten tekrardan çekmek istedim böyle. Şu söğüt begonya kocaman. Saksı bekliyorum ona, Bilecik'ten getirsin Esra. Şu da kırmızı atlasım. Bundan birkaç çelik satış yapacağım. Fazla dokunmayacağım. Bundan da bir iki tane olabilir. Şöyle Rhipsalis atlaslarım. Atlasları hemen hemen toparladım. Birkaç kılçık atlas kaldı çeşit. Onları da uygun böyle güzel gördüğüm zaman almayı düşünüyorum.
Şu satışta almak isteyen varsa dolu dolu Rhipsalis Atlas bu da. Saksısıyla birlikte göndereceğim. Kim isterse. Kamelyam hala açmadı. Açmayı bekliyorum. Bu da yine böyle Rhipsalis Atlas'ım. Şurada bir sukulent türü mü, kaktüs türü mü bilmiyorum. İlk başladığım zaman Emine Hanım'dan almıştım. Şurada bir tane köklü, dallı, budaklı şey var. Atlas var. Bir gecelik gelin. O da satışta. Böyle yaprakları renk değiştiren var. Çok sattığım için fazla dalı budağı kalmadı ama. Şurada bir kılçık atlas var. Bir bayan istedi. Söktüm köklü şekilde. Bilecik'e götürdüm. Orada kaldı. Sonra vazgeçti herhalde. Kargo parası çok geldi dedi. Atlasım bu. O kadında bir kök daha vardı. Onu da dedim kızıma git satar mı? Satarsa git al diye. Öyle. Şunda hata yaptım. Gittiğim serada şey vardı. Begonyaları alacağıma keşke diyorum iki saksı bundan alsaydım. Pembe atlasım. Şöyle çelik şeklinde şuralardan kesip satış yapabilirim. İsteyene büyük, isteyene küçük şekilde. Atlaslarım bu şekilde arkadaşlar. Mutfağıma böyle ip yaptık. Matkapla delip atlaslarımı buraya astım. Allah'ın izniyle Mart'ın 15'inden sonra indiririz bahçeye. Mart'ın 15'i yaz, 15'i kış diyorlar. Bu da yine burada kırmızı ve sarı atlas dedi bayan. Açtı dedi ama bilmiyorum, çok açmış gibi de durmuyor. Şu gelirken kargoda kırılmıştı. Ellemediydim belki tutar diye ama olmamış. Şunları da 5'er liraya aldım böyle. Buradaki çiçekçiden getirmiş. Şöyle bakın, dolu dolu. Kalan var. Yaprakları üşümüştü, kestim, oradan yeniden çıkarmaya çalışıyorum. Böyle sevgili arkadaşlar, gün ışığı dışarıdan vurduğu için silik çıkıyor ama artık idare edeceğiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.